Hayatımızda kötü niyetli kişilerle karşılaşmak maalesef kaçınılmaz bir durumdur. Peki yanınızda kötü bir kişiyi nasıl tanıyabilirsiniz? İşte sizi koruyacak 7 açık işaret. Gelin bu önemli konuya birlikte göz atalım. Şimdi 5 başlığa geçiş yapıyorum. Haydi düşünelim birlikte. Yaşamımızda etrafımızda dolaşan insanlar var. Peki aralarında kötü niyetli olanlar nasıl fark edilir? Gözlerimizi açıp kalbimizi dinleyerek, belki de o küçük detaylara dikkat ederek insanların gerçek yüzlerini görebiliriz. İşte o yüzden şimdi sana sesleniyorum. Etrafında dolaşan kötü niyetli kişileri tanımanın 7 açık işaretini öğrenmek ister misin? Heyecan verici bir yolculuğa çıkalım. İşte sana bir hikaye. Bir zamanlar güzel bir bahçede rengarenk çiçekler açardı. Ama bir gün zararlı bir böcek bahçeye girmeye başladı ve çiçekleri yok etmeye başladı. İşte kötü niyetli insanlar da böyle değil mi? İyilik ve güzellik arasına girmeye, zarar vermeye çalışırlar. Şimdi gerçekleri görmek için içimizdeki duygulara kulak verme zamanı. Kötü niyetli insanları tanımanın işaretlerini görmek için iç sesimize güvenmeliyiz. Çünkü bazen gözler kandırabilir ama kalp asla. İşte geldik ana mesaja. Kötü niyetli insanları tanımanın sırrı detaylara dikkat etmekten geçiyor. Karşındaki kişinin sözleriyle davranışları arasındaki uyumsuzlukları fark etmek, asıl karakteri görebilmek demektir. Şimdi sıra sende. Bu yazıdan ne öğrendin? Etrafındaki insanları daha dikkatli gözlemlemeye karar verdin mi? Eğer cevabın evetse hemen abone ol ve yorumunu paylaş. Belki senin paylaşımın bir başkasının hayatını değiştirebilir. Unutma, her farkındalık bir adım ileri demek. Hadi birlikte daha güzel bir dünya yaratmaya başlayalım. Günlük hayatta karşımıza çıkan insanların çoğu maske takar. Kibar bir gülümseme, nazik bir söz ardında belki de gerçek niyetlerini saklarlar. Peki kimi zaman bu maskenin altında gerçekten kötülük yatıyor olabilir mi? İşte kötülük maskesini çıkaran 7 sinsi işaret. 1. Sürekli eleştiri. Birinin sürekli eleştiri yapması ve olumsuzlukları görmesi aslında içsel bir kötülüğün işareti olabilir. Kötü niyetli insanlar genellikle başkalarını aşağılamayı tercih ederler. 2. İkiyüzlülük. Bir kişi herkesin yanında farklı bir karakter sergiliyor ve arkasından dedikodu yapıyorsa bu ikiyüzlülük işaretidir. Gerçek niyetini gizlemeye çalışıyor olabilir. 3. Manipülasyon. Başkalarını kandırmak, yönlendirmek ve istediklerini elde etmek için manipülatif davranışlar sergilemek de kötülüğün bir göstergesi olabilir. 4. Empati yoksunluğu. Başkalarının duygularını anlamamak, onlara karşı duyarsız olmak da kötülük belirtilerindendir. Empati, insan ilişkilerinde önemli bir unsurdur. 5. Yalan söyleme. Güvenilir olmayan ve sürekli yalan söyleyen birinin aslında içindeki kötülüğü gizlemeye çalıştığı söylenebilir. Yalanlar masum insanları incitmek için kullanılabilir. 6. Kıskançlık ve nefret. Başkalarının başarısından rahatsızlık duymak, onlara karşı kıskançlık beslemek ve hatta nefret etmek de kötü niyetin belirtilerindendir. 7. Sorumsuzluk. Başkalarının duygularını ve haklarını hiçe saymak, sorumluluk almayı reddetmek de kötülük maskesinin altındaki gerçek yüzü gösterebilir. Dikkat edin çevrenizdeki insanların davranışlarına. Kötülük bazen en masum görünen insanların arkasında bile gizli olabilir. Unutmayın, gerçek bir gülüşün altında samimiyet, gerçek bir bakışın içinde ise dürüstlük yatar. Siz de etrafınızdaki insanların gerçek yüzlerini keşfetmek için dikkatli olun. Kötülüğü tanıyın ve onunla baş etmeyi öğrenin. Unutmayın, ışık her zaman karanlığı yenebilir. Yüzünüzdeki maskeyi çıkarın ve gerçekleri görmeye hazır olun. Bu konuda ne düşünüyorsun? Sizce kötülüğü tanımak ve karşısında durmak için nelere dikkat etmeliyiz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Günlük hayatımızda pek çok tehlikeyle karşılaşırız. Bazen farkına varmadan. Tehlikeli olanı sezip zarar görmekten kaçınmak için gözlerimizi açmalıyız. Belki de hayatımızın her anında karşımıza çıkan tehlikelerin farkında olmayız. Mesela sürekli olarak cep telefonlarımızla meşgul olurken çevremizde neler olup bittiğini gözden kaçırabiliriz. Bir adım geri çekilip etrafımıza dikkatlice bakarsak belki de kaçırdığımız o büyük tehlikeyi fark ederiz. Hayatta tehlikeler sadece fiziksel değil, bazen duygusal olarak da karşımıza çıkabilir. Bir ilişkide toksik bir ortamın farkına varmak, bir iş yerindeki stresin bizi nasıl etkilediğini görmek. Bunlar da aslında görünmeyen tehlikelerdir ve farkında olmadan bizi yavaş yavaş yıpratırlar. Belki de en büyük tehlike kendi içimizde gizli olan korkularımızdır. Onları görmezden gelerek, bastırmaya çalışarak aslında kendimize zarar veriyor olabiliriz. Korkularımızla yüzleşmek, onları kabul etmek bizi gerçekten özgür kılabilir. Unutmamalıyız ki tehlikeler genellikle gözle görülür şekilde karşımıza çıkmazlar. Onları sezebilmek, fark edebilmek bizim sorumluluğumuzdadır. Gözlerimizi açıp etrafımıza dikkatlice bakmalıyız. Belki de en büyük tehlike onları görmemekte yatar. Hayatınızdaki tehlikeleri sezip zarar görmekten kaçınmak için adımlar atın. Kendinizi koruyun, çevrenizi koruyun. Unutmayın, tehlike, fırsatı sezebilmek, Sun Tzu. Siz de bu fırsatları kaçırmamak için dikkatli olun. Bu önemli konuyu daha fazla kişiye ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Tehlikeli olanı sezmek, hayatınızı daha güvenli ve sağlıklı bir şekilde yaşamanıza yardımcı olabilir. Günlük hayatımızda karşılaştığımız kötülükleri anlamak bazen gerçekten zor olabilir, değil mi? Peki, acaba kötülüğün ardındaki sırları çözmek mümkün mü? İşte size kötülüğü anlamanın 7 altın kuralı. Bir gün masum bir çocuğun gözlerindeki ışıltıyı kaybetmiş bir yetişkinle karşılaşırsınız. Belki de o insanın yaşadığı kötü deneyimler içindeki iyiliği yok etmiştir. İşte burada önemli olan ilk kuralımız, empati yapabilmek. Karşımızdaki insanın neler yaşamış olabileceğini anlamaya çalışmak, kötülüğü anlamanın ilk adımıdır. Hayat bazen bize zorlu sınavlar sunar. İkinci kuralımız da şudur: sabır. Kötülüğü anlamak için sabırlı olmalı, derinlere inmeliyiz. Belki de o kötü Davranışların ardında yatan bir çaresizlik veya korku var. Üçüncü kuralımız ise şudur: affetmek. Evet, affetmek güç olsa da karşımızdaki insanı anlamak ve ona şefkatle yaklaşmak önemlidir. Unutmamalıyız ki belki de o da bir zamanlar sevgiye ihtiyaç duymuş bir ruhtur. Kötülüğü anlamanın dördüncü kuralı ise şudur: ön yargısız olmak. İnsanları hemen yargılamak yerine onların hikayelerini dinlemeli ve anlamaya çalışmalıyız. Belki de o kötü davranışların ardında derin bir yaralanma yatmaktadır. Beşinci kuralımız sevgi. Sevgi her şeyin ilacıdır. Karşımızdaki insanı sevgiyle kucaklamak, onun içindeki iyiliği yeniden canlandırabilir. Altıncı kuralımız bilgelik. Kötülüğü anlamak için bilgelikle donanmalıyız. Bilgelik, içgörü ve anlayışla birleştiğinde kötülüğü çözümlemenin anahtarı olabilir. Son kuralımız ise şudur: değişim. Kötülüğü anlamak, onunla yüzleşmek ve birlikte değişime adım atmak önemlidir. Değişim, kötülüğü iyiliğe dönüştürmenin tek yoludur. Eğer siz de kötülüğü anlamak ve değişime katkıda bulunmak istiyorsanız bu kuralları hayatınıza entegre edebilirsiniz. Unutmayın, her kötülüğün ardında bir hikaye vardır ve belki de siz o hikayenin bir parçası olabilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Yorumlarda bu konudaki düşüncelerinizi paylaşabilir veya bu mesajı paylaşarak daha fazla insanın bu kuralları benimsemesine yardımcı olabilirsiniz. Birlikte daha güzel bir dünya yaratabiliriz. Giriş: İyi bir insan mı yoksa maskeli bir kötü mü? Bu soru asırlardır insanlığın zihnini kurcalayan bir sır gibi duruyor. Her insanın içinde bir iyilik mi yoksa kötülük mü yatıyor, yoksa ikisi de mi? Bu derin soruya cevap bulmak, insan doğasını anlamak için gerekli bir adım gibi görünüyor. Gel, birlikte bu sırrın peşine düşelim. Orta bölüm. Bir insanın gerçek yüzünü görmek bazen zor olabilir. Dışarıdan neşeli, yardımsever biri gibi görünen birinin aslında iç dünyasında karanlık sırlar taşıdığını düşündün mü hiç? Ya da tam tersi, dışarıdan soğuk ve mesafeli biri gibi görünenin aslında en büyük sevgiyi yüreğinde taşıdığını fark ettin mi? İnsanın içindeki çatışmayı anlamak belki de bir hayat boyu süren bir yolculuğa benziyor. Her birimiz içimizdeki iyiyi mi, kötüyü mü besleyeceğimize her gün yeniden karar veriyoruz. Ana mesaj, belki de gerçek cevap insanın kendisinde yatıyor. Her birimiz içimizdeki melekle şeytan arasında ince bir çizgide yürüyor. Önemli olan hangi tarafta duracağımıza karar verirken kalbimizi dinlemek ve doğruyu seçmektir. İyi bir insan olmak bazen zor olsa da en büyük zaferi kazanmaktır. Sonuç ve call to action. Hayat aslında bir seçimler silsilesidir. İyi bir insan olmak için her an yeni bir şansın var. Kendindeki iyiliği keşfet, paylaş ve yay. Bu dünyayı daha iyi bir yer yapmak için adım at. Unutma, gerçek iyilik başkasının iyiliği için yapılan iyiliktir. Sen de bu hareketin bir parçası olmaya hazır mısın? Abone ol, yorum yaz, paylaş ve iyilik dalgasına sen de katıl.
Kötülüğün ardındaki perdeyi aralayan 7 işaret. Günümüzde çoğu zaman çevremizdeki kötülükleri fark edemeyiz. Belki de her şeyin güllük gülistanlık olduğunu düşünürüz. Ancak bazen kötülüğün gizlendiği perde aralandığında gerçeklerle yüzleşmek zor olabilir. İşte size kötülüğün ardındaki perdeyi aralayan 7 işaret. 1. Gözlerindeki ışıltının solması. Bir insanın gözlerindeki ışıltı zamanla solmaya başladığında içsel bir savaşın işareti olabilir. Belki de o kişi kötü bir durumla karşı karşıya kalmış ve bunun altından kalkamıyordu. 2. Sözlerindeki zehir. Bir insanın sözlerindeki tatlılık yerini acımasızlığa bıraktığında dikkat etmek gerek. Çünkü bazen en kötü niyetler en güzel sözlerin ardına gizlenir. 3. Sorumluluklarından kaçmak. Kötülük yapanlar genellikle sorumluluk almaktan kaçarlar. Sürekli suçu başkalarına yüklemeye çalışırlar ve kendi hatalarını kabul etmezler. 4. Empati yoksunluğu. Empati, insanların birbirini anlamasını ve desteklemesini sağlayan önemli bir duygudur. Kötü niyetli insanlar genellikle empati yoksunudur ve sadece kendi çıkarlarını düşünürler. 5. Manipülatif davranışlar. Kötülük yapanlar genellikle manipülatif davranışlar sergilerler. Başkalarını kandırmak, kontrol altında tutmak ve istediklerini elde etmek için çeşitli oyunlara başvururlar. 6. İçsel çatışmalar. Kötü niyetli insanlar genellikle içsel çatışmalar yaşarlar. İçlerindeki karanlıkla baş etmeye çalışırken dış dünyaya da negatif enerji yayarlar. 7. Kendini yitirme. Kötülük yapan insanlar zamanla kendilerini yitirirler. Gerçek kişiliklerini kaybederler ve sadece kötü niyetlerinin esiri haline gelirler. Kötülüğün ardındaki perdeyi aralayan bu işaretleri gördüğünüzde sessiz kalmamalı ve gereken adımları atmalısınız. Unutmayın, kötülüğe karşı durmak için ilk adımı siz atmalısınız. Haydi birlikte daha güzel bir dünya için harekete geçelim. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizce kötülüğün işaretleri neler? Paylaşın, birlikte konuşalım.